Noktatatlar lezzetli yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuklu kabak sandal yapacağız. üç kişilik tavuklu kabak sandal için malzemeler: iki üç adet kabak, bir baş soğan, bir avuç ceviz, bir adet kapya biberi, üç dört adet yeşil sivri biber, yarım kaşık tereyağı, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım su bardağı rendelenmiş kaşar, bir parça tavuk göğsü veya tavuk but, tuz, karabiber, pul biber. Şimdi yapılışına geçelim. İlk önce kabakları iyice yıkadıktan sonra çizgili şekilde soyun. Uzunlamasına ortadan ikiye bölün. Daha sonra kabakların iç kısımlarını çay kaşığı yardımıyla veya kabak oyacağı yardımıyla çıkarın. Kabakların çatlayıp yarılmamasına özen gösterin. Çıkardığınız kabakların iç kısımlarını atmayın. Çorba veya başka bir şey yapmak için daha sonra değerlendirin. Kabak içinden soğuk çorba veya sıcak çorba tariflerime bakabilirsiniz. Kabakların iç kısımlarını çıkardıktan sonra kabakları tepsiye dizelim. Kabakların oyulmuş kısımlarına birer fiske karabiber serpiştirelim. Tereyağından fındık büyüklüğünde parçalar kopararak kabak içlerine ilave edelim. Ardından üzerlerine zeytinyağını sürelim. Kabaklarımızı yüz yetmiş derecelik fırına verelim. on on beş dakika kadar pişmelerini bekleyelim. Kabaklarımız pişerken biz de iç harcını hazırlayalım. İç harcı için soğanı ince ince küp küp doğrayın. Ardından sivri biberleri de ince ince doğrayın. Kapya biberini de ince ince doğrayın. Yazdan dip frizinizde kapya biberlerini dondurduysanız benim gibi yararlanabilirsiniz. Doğradığınız bütün malzemeleri derin bir tavanın içine ilave edin. Bu karışımın üzerine yarım çay bardağı zeytinyağından ayırdığımız zeytinyağının kalan kısmını, yarım kaşık tereyağının kalan kısmını ilave edip ocağın üzerine alın. Bir parça tavuk göğsü ya da budu küp küp doğradıktan sonra bu karışımın içine ilave edip pişirmeye başlayalım.
İlk önce sebzeleri orta ateşte yavaş yavaş kavurun. Sebzeler hafif pembeleşmeye başlayınca tavuk ilavesini yapın. Üzerine bir avuç kadar iri dövülmüş ceviz ilave edin. Cevizi elinizle parçalayarak da ilave edebilirsiniz. Daha dişe gelir olursa daha lezzetli olur. Biraz kavrulmaya başladıktan sonra üzerine tuzunu, karabiberini, pul biberini ilave edin. Toz kırmızı biber de ilave edebilirsiniz. Tekrar pişirmeye devam edin. Tavuk suyunu iyice çekene kadar pişirmeye devam edin. Tavuklar suyunu salıp çektikten sonra ocağın altını kapatın. Fırında pişirdiğiniz kabak sandallar iyice yumuşadıysa fırından çıkarın. Kabak sandalların içine bu harçtan ilave edin. Kabak sandalların iç kısımlarını iyice dolu dolu doldurun. Bir müddet bu şekilde fırınladıktan sonra fırından çıkarıp üzerine kaşar peyniri rendesi ilave edin. Fırın kapalı iken tekrar fırına verip kaşarların iki üç dakika içinde erimesini bekleyin. Fırının sıcaklığıyla kaşar peyniri iki üç dakika içinde kolaylıkla eriyecektir. Kaşar peyniri de eridikten sonra artık servis yapabiliriz. Genişçe bir servis kabına alıp yanında pilav, makarna veya farklı bir sebze ile servis yapabilirsiniz. Farklı, sağlıklı tariflerde buluşmak dileğiyle. Noktatatlar lezzetli yemeklere abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.